Salıyı çarşambaya bağlayan gece Kurban Bayramı gecesidir. Hacılar nerede? Müzdelife'de, vakfede, işte o gece orada kalıyorlar, vakfe yapıyorlar. Diyanet onu da izdiham var, mizdiham var diye orada sabahı beklemiyor. Esasen Hanefi mezhebine göre Müzdelife'de imsak vaktine kadar Arafat'tan indikten sonra, biliyorsunuz orada akşamdan yatsı cem ediliyor. Ondan sonra efendim sabah namazı bekleniliyor. Sabah namazını bekledikten sonra ilk vaktinde kılınıyor. Hanefi mezhebinde ilk vaktinde kılmak eftal değil. Biraz aydınlık olduktan sonra kılmak eftal. Hani bir yarım saat kala, 40 dakika kala kılmak eftal ama Hanefi mezhebinde de Müzdelife sabahında ilk vaktinde kılmak eftal. O zaman imsak bekleniyor. İmsaktan sonra sabah namazı kılınıyor. Ondan sonra Mina'ya, büyük şeytan taşlamaya doğru hacılar gidiyor. Bu Hanefi mezhebinde orada gecelemek vacip. Ama diğer mezheplerde biraz dursan kurtarıyor. Bazı mezheplerde, yani Şafii'de falan olabilir. Diyanet'te bundan yola çıkaraktan izdiham var, şu var, bu var diyerek bir yarım saat, bir saat durup belki kafilelerde değişebilir ama ekseriyet şu anda böyle yapıyormuş. İmsak olmadan, yani sabah namazı vakti olmadan, o zaman sabah namazı nerede kılıyorlar demek ki? Mina'da falan kılıyorlar çünkü. Nereye gidecek? Mekke'ye gidecek, orada hali yetişmez. Mina'da falan kılıyor. Veyahut da araba şimdi yollar hızlıysa, eskiden tıkanıyor diyorlar, şimdi açık yollar var. Metro falan da belki yapmışlar. Mekke'ye yetişiyor, Mekke'de kılıyor falan. Ama tabii orada şeytan taşlamaya gitmesi lazım. Sırası o. Mina'ya gitmesi lazım. Mekke'ye gitmesi o anda lazım değil. Ve lakin şimdi insanlar da bize telefon ediyor. Ben Diyanet'ten hacca gidiyorum. Ben orada laf anlatamam. Yani ben bir cemaattan biriyim. Koca kafile var, hacı var, hoca var, görevli var. Burada şey yapılmıyor. O zaman tabii ki kafileden de ayrıldığın zaman çadırını bulamazsın, evini bulamazsın. O izdihamda şimdi insan orası İstanbul değil ki ne? Sen bırakırsan da git, ben sünneti yerine getireyim, vacibi yerine getireyim. Ondan sonra ben evimi bulurum burada. Ama orada böyle bir kargaşa yaşamasın diye, eğer ki bizim giden hacılardan sabah namazının ilk vaktine kadar bekletmedilerse, hacı kardeşlerimizi kadın erkek bekletmeden kafileyi indirdilerse gece yarım saat, bir saat durup, o zaman vacibi terk etmiş oluyor Hanefi mezhebine göre. Vacibi terk ettiğinden bu sefer ne oluyor? Vacibin terkinden dolayı kurban kesmek icap ediyor. Ne kurbanı bu? Normal temettü kıran hac kurbanı veya işte vacip olan bizim şimdi kestiğimiz kurbanlar değil de ceza kurbanı.
Bu da ayrı bir mesele. Bunu da arada söylemiş olayım. Aklınızda bulunsun. Eğer Hanefi mezhebinden olan bizim gibilerde bu durum olduysa bir ceza kurbanı kessinler. Ama şimdi ben adama nasıl ulaşayım? Gittiler oraya, ne yapacaklar belli değil. Geldikten sonra da sorarsınız. Böyle bir durum yaşadılarsa ceza kurbanı ancak nerede kesilmesi lazım? Mekke'de kesilmesi lazım. Medine'de kesilse olur mu? Olmaz. İstanbul'da kesilse olur mu? Olmaz. Hacla ilgili ceza kurbanlarının hepsi nerede kesilmesi gerekiyor? Mekke hareminde kesilmesi gerekiyor. Sümme mehilluha ilel beytil atîk diyor Kur'an. Kurban kesmenin yeri hacla ilgili meselelerde Beyt-i Atik'a varır diyor. Yani Kabe-i Muazzama'ya varır diyor. Onun için hacılardan böyle eksiği, yediği, vacibi terki, efendim ceza kurbanı başına inceleyince çıkarsa böyle bir suç işlemiş, ihram yasağı yapmış, ihram yasağını delmiş, iki elini sabunla yıkamış, tırnaklarını iki elini birden kesmiş, değil mi? Efendim, bu gibi ceza kurbanı icap eden durumlar, kıransa ceza katlanıyor, iki kurban. Öyle değil mi? Efendim. Çünkü kıran haccına ümre ve hac ihramı birleştiği için, ikisini bir anda yaptığı için onda iki ceza gerekiyor. Anladın mı? Böyle durumlarda buraya geldikten sonra da o ceza üstünde kalır mı? Kalır. Ne yapacak? Güvendiği bir adama, kendi bir daha gidemiyorsa da o kurbanın kaç lira bir kurban Mekke'de, kurban parasını verecek, vekaleti verecek, o adam orada gidecek, kesecek veya o da bir güvendiği adam orada verecek. Mekke'de o ceza kurbanlarının kesilmesi icap ediyor. Anlatabildim mi?